Sağlık olsun. Ya sağlıkla işte sağlıkla bu şekilde Mustafa. Tamam mıyız Mustafa?
Başkanım buraya kadar mı gelecek?
Düşün. Buraya göre yani okulun da duvarı yıkılacak mı orası? Evet. Aynen. Akçakale Urfa yolundayız. Dünyaya açılan uluslararası güzergahın üstündeyiz. Bu güzergahta üçüncü etap asfaltlama ve yol genişletme çalışmaları başladı. Kamp ve Sevimli yolu arası inşallah bu etapta tamamlanacak ve Akçakale'nin on iki kilometre bir prestij caddesi olacak. Bu caddeyle beraber Akçakale'nin çehresi ve geleceği tamamen değişecek. Akçakale'ye yakışır bir ana cadde olacak. Üç şerit gidiş, üç şerit dönüş. O sebeple bu hizmeti bittikten sonra, bu yol hizmete alındıktan sonra inşallah şehir içi dolmuşlarını da hapishaneye kadar çalıştıracağız. Bu güzergahta Bolatlar, Sevimli'nin yol bağlantıları ve hapishane dahil olmak üzere şehrin içine dahil olacak. Çok mükemmel bir yer olacak. Bütün buradaki yaşayan kardeşlerimize hayırlı olsun.
Şanlıurfa yolunda da çalışmalar devam ediyor. Başkanımıza teşekkür ederiz. Bolatlar Köyü halkı olarak.
Parkı var, o yüz dönüm. İnşallah oraya da bir gökdelen takarız. Burası da mükemmel bir Urfa yolu çekeriz. O köy ayağa kalkar. Şimdi ben bunlarla uğraşıyorum. Şimdi bu tümsek nereden geçecek? Geçen sene Şantiye şefi var Ali. Hani şantiye şefi var. Git yanına çıkarsın pastayı, haritanı, Mustafa'dan beraber bir bakın nerede ben burada. Evet. Sen şaşırmışsın, ne yaptın? Sen gelip camisine mi yardım eder?